Caner solda. Caner Hüseyin Bağ. Caner uzak mesafe. Caner vurdu, Metin başarılı. Beklenmedik bir şut çıkardı Caner. Barış Alper ceza sahası içinde vurdu kaleci. Onurcan gole izin vermiyor. Caner ortaya iyi bir top yolladı Eren Tozlu. Eren baktı kaleye. Eren vuruyor, direkten döndü. Müthiş bir şut çıkardı Eren Tozlu. Soner çok süratli. Önünde Barış Alper var. Soner baktı ceza sahasına. Soner yapıyor ortasını, kafa vuruşu dışarıya. İrfan. Barış Alper orta şansı arıyor. Yaptı ortasını, ceza sahası için ters bir vuruş, kalecide kaldı. Etkili bir atak. Elle oynama beklentisi vardı Giresunspor savunmasında. Nalepa'nın presi var. Nalepa girdi araya. Metin'in müdahalesi. Kart çıkacak. Kırmızı kart çıkıyor. Kaleci Metin'e kırmızı kart çıkıyor. Nalepa tilki gibi sızdı oraya. Girdi araya. Attırdı Metin'i oyundan. Kerem. Aradan oynadı. Sergio hareketli. Sergio çevirdi ortaya. Gol şansı dışarıya. Çok net bir pozisyon Diarra. Giresunspor gole çok yaklaştı. Savunma arkasına doğru Cem İkinci. Kaleci çıktı. Kale boş. Kaleye doğru dışarıya. Top enteresan bir şekilde taca gitti. Bir an kaleci kalede değil diye acele yapılmış bir vuruş. İşte burada bu vuruş taca gitti. Sağda Kerem var. Kerem baktı ceza sahasına, yaptı ortasını. Ceza sahası için gol şansı, ters bir vuruş, kaleci ikinci hamle dışarıya, korner. Birkan'dan iyi bir refleks. Caner baktı kaleye. Caner vurdu dışarıya. Çok sert vurdu Caner. Dışarı gidiyor top. Himmet ceza sahasına gönderdi. Traore orada. Traore vuruyor. Birkan ikinci pozisyon. Eren Tozlu takip etti top ağlarda. Top ağlarda. Eren Tozlu golü atıyor. Giresunspor 1-0 öne geçiyor 90 artı 2. dakika. Traore ortaya çevirdi Eren Tozlu. İstanbulspor maçında da deplasmanda 90 artılarda golü atmıştı Eren Tozlu. Tekrar Caner'e. Caner ceza sahasında. Caner karşı karşıya.